Sorularıma devam etmek istiyorum da Ustura'ya e, bir oyuncu arkadaşımız var. Metin Sabur. Neden onu konuk etmediniz e, projenize?
E, Metin Sabur'u niye e, e, konuk etmedim? Çünkü karakteri hep aynı, oynadığı oyunlar hep aynı. Irgat dizisinden izlediğim için, Aga'yı oynayamadığı için ve ve oyununu değişmediği için ben Ustura'da öyle bir oyuncuyu istemiyorum.
Peki ikinci sorum e, Şükrü Bey. E, neden e, diğer oyuncuları e, sizin projede çok bir zor bir insansınız. Projede neden diğer oyuncular? Mesela Mustafa Güneş'te ne buldunuz?
Mustafa Güneş'i eğittiğimiz için biraz da ve yapmacık olmadığı için, istediğim şeyi verdiği için oynatmak istedim. Kendisinin de göstermesini istedim.
Teşekkür ederim. Peki son sorum. Arif, e, Arif'e güveniyor musunuz çekimine?
Arif'in çekimlerine güveniyorum ama e, karakter yapısına güvenmiyorum. E, müziği güzel yapıyor ama e, dizi sinema e, filmlerini çekemez.
Teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. İyi günler.